Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bir Ramazan'ın daha son saatlerine geldik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin burnu yerde sürtülsün, burnu yerde sürtülsün, burnu yerde sürtülsün. Ramazan'a ulaşıp da kendini affettiremeyenin buyurduğu, kainatın göz bebeği Muhammed Aleyhisselam'ın söylediği, Cibril'in amin dediği bir zaman dilimindeyiz. Son dakikalar ve hala kendimizi Rabbimize affettirebilmek için bir çabaya girmediysek, şimdi elimizde ne varsa bırakalım ve dönelim Rabbimize. Madem ki Allah can son nefese gelmedikçe bizi affediyor, Ramazan'ın belki şu son dakikaları, son saatleri bize bir affın müjdecisi olacak. Hali hazırda Rabbim şu anda semadan yağmur indirirken ve yağmur inerken gök kapıları açıkken biz Rabbimizden bağışlanma dileyelim. Tıpkı Ömer bin Abdülaziz'in Ramazan'ı istiğfarla kapatın dediği gibi. Neden istiğfar? Çünkü ben kul olduğumun farkındayım. Ne kadar iyi yapmaya çalışsam, ne kadar güzelini yapmaya çalışsam da mutlaka eksiklerim olacaktır. Şu an şu videoda olduğu gibi biz anneyiz, çocuklarla bir şeyler yapmaya gayret ederiz. İlla kesintiye uğrar ama küçük çocuğum var, Ramazan'da bir şey yapamıyorum demeyelim. Gücümüzün yettiği nispette diğer çocuklu kardeşlerimize de güzelce örnek olacak bir şeyler yapmaya gayret edelim bir sonraki Ramazan'a niyet. Ama şu anda yapacağımız şey istiğfarla Ramazan'ımızı kapatmak. Sanki ömrümüzden bu kadar kaldı. Niye? Çünkü Allah Azze ve Celle Ramazan için eyyâm-ı ma'dudat demiştir. Yani sayılı günler. Peki ömür nedir? Ömür de sayılı gün, sayılı nefes değil mi? Çok hızlı geçiyor. Bir bakıyoruz ki birkaç dakikasına kalmışız ömrün. İşte o vakte kalmadan şu an inen yağmurlar sebebiyle, onların vesilesiyle Rabbimizden istiyoruz. Çünkü Resulullah gök kapıları açıldı buyuruyor yağmurlar için. Ya Rab, ülkemize selamet ve afiyet ver Allah'ım. Bütün İslam beldelerine selamet ve afiyet ver. Bize bu Ramazan'dan tam bağışlanmış olarak çıkmayı nasip et. Affetmediğin hiçbir günahımızı bırakma ya Rabbi. Allah'ım her iyilikten nasipdar olmayı hem şu saatlerde hem de ömrümüzün kalan kısmında istiyoruz ya Rabbi. Bize her iyilikten nasipdar olmayı lütfeyle Allah'ım.
Sevgili dostlarım, bizler asıl bundan sonra Ramazan'ı ömrümüze, senemize yayabilmenin gayreti içerisinde olmamız gerekiyor. Çünkü Ramazan'a girilir ama Ramazan atmosferinden çıkmamak için, bütün ömrü Ramazan yapmak için gayret gösterelim. Umarız ki bir alimin dediği gibi ömrü Ramazan olanın ahireti bayram olur. Umarız ki bizimki de öyle olsun. Sonunda bize bayram ikramı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm. İstiğfarla kalın.